İlk ve Son Hac. Hicretin 9. yılının Zilkâde ayı içinde gelen ayetlerde, ziyarete gücü yeten herkese Beytullah'ı ziyaret etmek Allah'ın onun üzerindeki hakkıdır denilmek suretiyle hac ibadeti farz kılınmıştı. Hicretin 10. yılının Zilkâde ayına gelindiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına hac vazifesini yerine getirmek için Mekke'ye gideceğini söyledi. Bunun üzerine her taraftan Müslümanlar Gönüller Sultanı Efendimizle birlikte hac yapmak üzere akın akın Medine'ye gelmeye başladılar. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra Zilkâde ayının bitimine 5 gün kala bir cumartesi günü öğle namazının ardından Medine'den hareket edildi. Zülhuleyfe denilen yere geldiklerinde Allah Resulü ihrama girmeden önce gusül abdesti alıp güzel kokular sürdü. Bu yolculukta hac ve umreye aynı anda niyet edeceklerini söyledi. Yolculuğa çıkmadan önce de ashabını hacla ilgili pek çok konuda bilgilendirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurbanlık olarak da yanına 100 kadar deve almıştı. Telbiye ile yola giren Allah Resulüne ashabı da katıldı ve müminler "Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek" diyerek Mekke'ye doğru yola çıktılar. Hicret yolu takip edilerek yapılan yolculuğun ardından Zilhicce ayının 4. günü Mekke'ye varıldı. Peygamber Efendimiz hemen Kabe'ye yöneldi. Rüknü selamladı ve ardından tavafa başladı. Tavafını bitirir bitirmez de Makam-ı İbrahim'le Kabe arasında 2 rekat namaz kıldı. Bu namazda Kafirun ve İhlas surelerini okudu. Sonra yeniden rükne gelip onu selamladıktan sonra Safa'ya yöneldi. Safa ile Merve arasındaki sayini tamamlayıp Safa'nın üzerine çıktı ve Kabe'ye dönüp tekbir getirdikten sonra ellerini kaldırıp dua etti. Pazar gününden itibaren 4 gün Mekke'de kalan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte Zilhicce'nin 8. günü Mina'ya yöneldi. Nemira denilen yerde kendisine bir çadır kuruldu ve Efendimiz Aleyhisselam burada 5 vakit namazını kıldı. Zilhicce'nin 9. günü yani Arefe günü Arafat'a gelinmişti. Allah Resulü Arafat Vadisi'nin ortasında öğleden sonra devesi Kasva'nın üzerinde etrafında 120 bin sahabiye veda hutbesini okudu. Hak din İslam'a dair son nasihatlerini verdiği hutbenin sonunda "Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar. Ne diyeceksiniz?" buyurunca Müslümanlar "Allah'ın dinini tebliğ ettim, vazifeni yerine getirdim, şehadet ederiz" dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek şehadet parmağını kaldırdı ve sonra cemaatin üzerine çevirip indirerek "Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab" buyurdu. Daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günün akşamına kadar kıbleye dönmüş olarak burada durarak vakfe yaptı. Müzdelife ve Mina'dan sonra da kurbanlar kesildi. Allah Resulü'nün veda tavafını yapmasının ardından Medine'ye dönüldü.
Ashabıyla vedalaştığı bu hac, Efendiler Efendisi'nin yaptığı ilk ve son hac oldu. Beraberindeki binlerce Müslüman da geldikleri yerlere dönüp hak din üzerine yaşamaya ve İslam'ı yaymaya devam ettiler.